MİT'ten bir operasyon haberi var. Milli İstihbarat Teşkilatı Suriye'de faaliyet gösteren P K K Y P G sözde yöneticilerinden olan Sözdar Afrin Kod adlı Şiraz Ömer'i Suriye'de etkisiz hale getirdi. Son dakika bilgisi olarak e, paylaşmış olalım. P K K Y P G'nin maliye yapılanması içinde yönetici olarak görev alan Şiraz Ömer, MİT'in hedef listesindeki isimlerden bir tanesiydi. MİT'in istihbari çalışmaları sonucu yeri tespit edilen terörist adım adım takip edildi. E, şartların oluştuğu en uygun zamanda da terörist Suriye'de Rumeylan Malikiye yolunda gerçekleştirilen nokta operasyonla etkisiz hale getirildi. Şiraz Ömer örgüte iki bin on iki yılında katılmış bir isim. Örgütün Suriye yönetimiyle olan sözde Rojava sekreteryasında yer aldı. Bir süre Irak Kandil'de faaliyet göstermesinin ardından da Suriye alanına geçti. Aynel Arap, Haseke, Malikiye bölgelerinde sözde sorumlu seviyede faaliyet gösteren bir isim. Yine bir dönem örgütün kadın yapılanması olan P K K Y P J'nin sözcülüğü görevini de yürütmüş. Son olarak da örgütün maliye yapılanması içerisinde yönetici olarak görev almış bir isim. Terör örgütüne vurulan bir darbe daha. MİT'in operasyonunun detayları bu şekilde yine e, çekilen fotoğraf kareleriyle birlikte paylaşıldı. MİT tarafından bu sıcak bilgi.